Merhaba, bu videomuzda Logo İşbaşı uygulamasında cari hesap kartları nasıl açılır bundan bahsedeceğiz. Sol taraftaki menü üzerinde firmalar alanına tıklıyoruz. Karşımıza gelen bölümde e, satır olarak listelenen bir bölüm görüyorsunuz. E, bu noktada firma ekle diyoruz. Gelen bölümde firmamızın cari bir e, yani tüzel bir kişiliğin olup olmadığı ya da bireysel bir şahıs şirketi olup olmadığı e, bilgilerini oluşturuyor olacağız. E, ünvanını belirtelim. KolayERP isminde bir e, cari kart e, oluşturduğumuzu varsayalım. Burada kısa ünvan bilgisini giriyorum. E, carimin hangi e, tipte bir cari e, olacağını belirtebiliyorum. Alıcı, satıcı ya da alıcı artı satıcı şeklinde. Vergi dairesini yine aynı şekilde belirtebiliyorum. E, buraya yazdığınızda zaten otomatik doldurulduğunu görebilirsiniz. Bu carilik yaptığınız ticarete bağlı olarak K D V, tevkifat ya da ek vergi uygulamalarınızı belirtebilirsiniz. Yukarıdaki tablardan e, adres bilgilerini firmanızın, daha doğrusu e, kullanacağınız cari kartın iletişim bilgilerini bu şekilde doldurabilirsiniz. Otomatik gelen zaten bölümler. Bu noktada şöyle yapalım örneğimizi. Evet. Ve web adresi gibi alanlar var. Bu alanları bu şekilde dolduruyorsunuz. Ee, burada ilgili firmanın e, ilgili kişisini ekleyebiliyorsunuz. Kullanılan bankanın e, veya diğer adres bilgilerinin doldurulduğu bölümler var. Bu e, bölümleri ilgili firmadaki e, kişilere göre, carinizin bilgilerine göre doldurup tanımlamanızı aşağıdan kaydet diyerek gerçekleştirebiliyorsunuz. Görüldüğü gibi KolayERP isminde bir carim burada oluştu. Aktif şekilde bundan sonra bu cari üzerinde işlemlerimi gerçekleştirebilirim. Kolay gelsin.